Bit Hero Kripto.
BitHero'nun sunduğu Eurogol başlıyor.
Piu. Böyle bir başlangıç meslek hayatımda ilk defa yapıyorum arkadaşlar. Ama gerçekten piu.
Vallahi tam bizim yüzsüzlük ya. Hiçbir şey tam yani Portekiz'e karşı üç yiyince erkekler. Hakikaten öyleyim şu an. İnanılmaz keyifliyim. Hollanda gibi ben Hollanda'yı Fransa ikinci olsun diye giydim. Avusturya sağ olsun işimizi gördü. O da arabada aslında, onu da yedeğe getirmiştim, inemedim.
Ya
O kadar heyecanlıydı ki maçlar yayını kaçırmamak için inmedim. İnanılmaz bir keyif ya. Muazzam, muazzam. Tam istediğimiz gibi oluyor. Yani bak yani Avusturya'mızı altı yedik yani ama Avusturya'dan altı yiyince erkekler de diyebiliriz. Ya ne olursa olsun abi biz iki olduk ve Fransa bu arada biz öbür tarafta komple yani Fransa'dan finale kadar yırttık. Ee, Hollanda muhtemelen İngiltere'nin rakibi şu anda. İngiltere grubunu bir bitiren İngiltere Hollanda izleyeceğiz. Ee, o da bizim tarafta değil. İngiltere Hollanda İtalya bir tarafta birbirlerini yiyecekler. Biz yarın bir puan alalım. Avusturya ile eşleşiyoruz. Bizim hiçbir hesabımız kalmadı. Biz Avusturya bir yani yenilmeyip Çeklere e, Avusturya ile eşleşiyoruz. Rakibimiz Belçika, Slovenya falan böyle bir maç.
bir dakika ama şimdi. Adama sormazlar mı Uğur?
İnanılmaz. Sormazlar abi. Yüzsüzlükse yüzsüzlük. Dibine kadar. Yenilene kadar yüzsüzüz abi. Hiçbir problem yok. Her şey bizim istediğimiz gibi gidiyor. Elle ayarlasak. Yani dokuz puan İspanya'nın eşleşmeleri daha zor. Öyle söyleyeyim size. Herifler dokuz yedeklerle çıktılar. Onunla bile kazanlar. dokuz puan aldılar. Gol yemediler herifler. Yediler mi? Yemediler. Yemediler abi.
Kimler?
İtalya'yı bir sıfır yendiler. Arnavutluğu bir sıfır yendiler. Hırvatistan'ı üç sıfır yendiler. Gol yemeyen dokuz puan alan takımın eşleşmesi daha zor. Ben size söyleyeyim. Türkiye çok garip bir ülke abi. Bak bu garip sinerjiye e, kayıtsız kalamazsın. Bu garip garip sinerjiye kayıtsız kalamazsın. Hep topu berabere kalacağız. Hep topu berabere kalacağız ve Avusturya ile oynayacağız. Ee, yetmiyor gibi mesela hani bizde bir şımarma potansiyeli var ya. Ulan biz eleriz bunları falan. Ee, futbolcularda o da yok. altı tane yemişler. Onur gurur meselesi. Muazzam.
Öyle para versen desem ki gitsem U E F A'ya rüşvet verelim. Verelim elli milyon dolar bizim istediğimiz gibi olsa bu kadar yapamayız. Bu kadar da harbiden yüzsüzlük olur bu arada hani. Fransa Hollanda grubundan Avusturya'ya lider yapalım. Ee, diğer taraftan da ama bu arada Belçika'da garanti değil ha. Belçika diyorum da ezbere yani. Slovakya kazanırsa maçı Slovakya geliyor. Slovakya Slovenya maçının galibiyle oynayabiliriz şu an. Slovak yani Avusturya eleyip Slovakya Slovenya'nın kazananı eleyip yarı finale çıkabiliriz. Para yedirsen yapamazsın.
Yani
Üzerimize düşen bir görev var. Berabere kalacağız. Başka hiçbir şey gerek yok.
Senegal, Japonya, Güney Kore gibi bir şey. Yani neredeyse iki bin iki.
Evet abi. Sanki sanki giderken de hani Dünya Kupası giderken kura şansımız yokmuş gibi davranmaya gerek yok. Kura şansı başımızın üstüne. Kura şansı olacak tabii ki. Ee, yüzsüzlükse yüzsüzlük. Ben yüzsüz olmayı kabul ediyorum. Yeter ki bu efendi gibi biz önce Avusturya ile oynayalım. Kafa kafaya olur bu arada, onu söyleyeyim yani şeylik yapmayacağım.
E altı yemiştik en son bunlardan daha birkaç ay önce.
Abi yedik de dört bir iken de gol attık. Öbür tarafta penaltı olmuş. dört iki olacakken beş bir oldu maç. Yani saçma sapan bir yere gitti. Ve on bir ile de çıkmadık yani. Biz esas on birimize dönene kadar, biz esas on birimiz değil yani. Avusturya o takıma göre hazırlanırsa bayağı sıkıntı yaşar. Yani bambaşka bir takımız yani şu an. Ya biz de hazırlık maçlarını çok ciddiye almaya gerek yok bizde. Yoksa Polonya maçında da iki üç adam soktuk. Bir anda çok kötü giden maç domine ettik yani yirmi dakika. Ee, abi Türkiye milli takımı mistik bir takım. Bunu bütün <laughs> bütün Avrupa bilir bunu.
Doğru.
Ya yüz on dokuzda gol yiyip yüz yirmide penaltılara götüren takımız.
Kaç kere?
iki sıfırdan üç iki yapan takımız. Yani bu arada hani İsviçre falan övülüyor ya. O İsviçre'nin tillahını da geriye düşüp e, biz oradan e, almamız gerekeni almıştık. Garip bir milli takımız abi. Biz bizi rasyonel yorumlamaya gerek yok. Yani ben burada takım gibi yorumlamaya gerek yok.
Ama bir şey söyleyeceğim.
Bak Türkiye'yi git bak Avrupalılar rasyonel yorumlar ve yanılır abi.
Aynen. Biterler. Bak Ahmet Çağrı Tezcan diyor ki <laughs> hala bir on birimiz yok.
Evet abi on birimiz yok. Abi mes mes mesela Rangnick diyecek ki Altay'ın yan topları zayıf, Uğurcan çıkacak.
Kalecimi bilmiyorum, kalecimi. Golcüm kim onu bilmiyorum. Yarın kim oynayacak ya?
Tamam mı? Diyecek ki lan bu Zeki Çelik'i oynatıyor savunma falan. Çat Mert Müldür.
Mert.
<clears throat> Arda yedek mi diyecek, on bir çıkacak. Ya da Arda Güler beklerken İrfan Can çıkacak bir anda. Bunları göreceğiz yani. Bak gerçekten mistik bir milli takımız. Bunu rasyonel yorumlamaya gerek yok. Hiç oynadığımız futbola falan topa da bakmayın. Hatta şimdi Nihat abi duymasın. Bence Euro iki bin sekizde de en iyi maçım. Yani Almanya maçı en iyi maçımız o kesin.
Aynen.
Hırvatistan maçında elenmeyi hak ettik. Bir tek Nihat abinin işte Çekya maçı. Doğru düzgün tek maçımız Çekya maçı yani.
Hı hı.
doksan dakika bile değil. Orada da yarım saat inanılmaz oynadık yani. Yani bizim Euro iki bin sekizde de tam maçımız yok. Portekiz zaten net yendi bizi. İsviçre ulan biz nasıl bunlara yenemedik diye bir kal yani şaşırdı grupta. Çekya'da da yarım saat top oynadık. Bizim bütün turnuva şeyimiz bu. Almanya maçına iyi oynadık sadece. Onda da yenildik. Ya bizden iyi futbol bekleyen, iyi futbol oynar, oynarsak yeniliriz abi biz. Bizim böyle oynamamız lazım. Bunu evren bunu istiyor abi.
Evet.
Saldır Türkiye modundayız şu an. Hani hakikaten absürt, saçma sapan bir iş. Ya bunu olma imkanı nasıl olabilir ya? Ya bir de mesela ya abi ben Avusturya lider olamaz derken benim şeyim Avusturya kazanamaması değildi. Ya Avusturya kazanırsa zaten ikili averajdan geride kalıyor.
Hı.
Ya Fransa nasıl Fransa nasıl Polonya'ya öne geçip berabere kalabilir? Bana açıklayın.
Helal olsun Polonya'ya yalnız ha. Helal olsun. Hiçbir iddiaları yokken seyircilerini falan ayağa kaldırıyorlar.
Allah öyle.
O Lewandowski ve arkadaşları bugün futbol aşkıyla oynadılar. Futbol oyunu için oynadılar ve bence tarihe geçtiler biliyor musunuz? İnanılmaz top oynadılar. Hiç mecbur değillerdi. Ay sakatlanırım, seneye Barcelona ne der falan değil mi? Uğur. Lewandowski gelip savunmadan top çıkardı.
Aynen öyle.
Ee, gerçekten muhteşem e, bir mücadele ortaya koydular. Avusturya grup lideri oldu. En güçlü, yani muhtemelen, kuvvetle muhtemelen rakibimiz Avusturya olacak bu gruptan çıktığımız takdirde. Şimdi artık hepimiz Çekya maçına odaklandık. Eh, gruptan çıktık gözüküyor. Gerçi bu grubun üçüncüsü dört puanlı oldu. Şimdi bu akşam C grubu maçları var. İngiltere, Slovenya, Danimarka, Sırbistan maçlarından sonra artık iyice netleşecek durumumuz. Ama e, sen nasıl görüyorsun Uğur? dört puanlı bir üçüncü olması bir grupta bizim üstümüzde yer alması anlamına geliyor.
Ya bu grubun üçüncüsünün averajı zaten iyi olacaktı. Yani Avusturya üçüncü olsa da zaten üstümüzde olacak.
Hı hı. Zaten iyi olacaktı.
Yani bizim rakibimiz değil bu grubun üçüncüsüyle bizim işimiz yoktu zaten. Bu grubun birincisiyle işimiz vardı. Normalde millete üçüncü diye çıkacak takım bize birinci diye geliyor.
Hı hı.
Hatta daha absürtünü söyleyeyim size, Hollanda bir golle birinci olacakken üçüncü olduğu için İngiltere ile eşleşecek ya.
Hı hı.
İngiltere-Hollanda eşleşmesi izleyeceğiz. Yani İngiltere'de ulan acaba berabere mi kalsak falan da çekebilir. Şu anda <laughs> yani istemeyebilir. İstemeyebilir o tarafı. Ama ya ben net söylüyorum ya abi, bu bak bunun kokusunu gurmene bak. Sadece Süper Lig bilenler, sadece Türk futboluna bağımlı olanlar, Türk futbolu junkileri bu kokuyu aldı.
Kan kokusu.
Türk futbolu budur abi. Türk futbolu budur. Ba- e, hatırlamayanlar için söyleyeyim. Yani şimdi e, eminim şu an chat'tekilerin hani yüzde yetmiş sekseni iki bin iki Dünya Kupası'nı yaşamadı. Bili üç aşağı beş yukarı biliyorlar ama arkadaşlar biz Costa Rica'yı yenemedik. Biz Brezilya'yı iyi oynadık. Bak şeye bak, maceraya bak. Brezilya'yı iyi oynadık. Hakem hatasıyla falan yenildik. Uyduruk penaltıyla iki bir yenildik biz Brezilya'ya. Sonra dedik ki ulan biz Brezilya'ya karşı iyi oynamış takımız. Biz altı puan alır çıkarız. Costa Rica ile biz berabere kaldık abi. Costa Rica ile berabere kaldık. Costa Rica da Çin'i yenmişti. dört puan Costa Rica, bir puan biz. Son maça girdik. Brezilya'nın yenmesi lazım bir şekilde Costa Rica'yı. Bizim de Çin'i yenmemiz lazım. Biz Çin'i yendik, çıktık. Normalde çaprazımızda kim var? Fransa.
Hı hı.
Allah'ın Allah'ın işi. Fransa var. Fransa gol atamadan elendi. Lider olması beklenen Fransa. Japonya lider oldu. Japonya lider oldu Fransa grubunda. Japonya geldi. Japonya'yı eledik.
Senegal geldi.
Çeyrek final dersin ki ulan İspanyalar, Almanyalar.
Senegal kimi elemişti? Hollanda'yı mı?
Aynen. Yine bir Hollanda eledik abi.
Hollanda'yı elemişti değil mi?
Hollanda o dönemin en baba takımlarından biri. Deburlar meburlar, Overmarslar uçuyor.
Hollanda'ydı galiba.
Senegal geldi abi. Senegal eledik. Yarı final oynadık abi. Bizim mayamızda var. Bu arada Fransa da tutuyor. Yani Fransa grup lideri olması gereken olamaması da tutuyor. Abicim bizim mayamızda var. Biz böyle başarılı oluyoruz. Bak iki bin ikiyi saydım. iki bini anlatayım. iki bin. İtalya ile oynadık. Fena oynamadık yine.
Yenildik.
Ee, yenildik. Normal. İkinci maç kimle beraber kaldık? Biz biriyle berabere kaldık. Yine karar alıcı maçta kazanamadık biz.
Portekiz mi? Ve elendik.
Portekiz çeyrek final.
Portekiz'e elendik.
Grupta biriyle berabere kaldık, hatırlamıyorum. Grupta biriyle berabere kaldık. Son maç normalde elenirsin. Bir de ev sahibi Belçika var. Gittik ev sahibini yendik, çıktık. Çeyrek final oynadık abi. Bizim hiçbir grup aşamamızda bizden dikiş tutmamış. Bizim iyi bizim iyi bir grup aşamamız yok.
Normalimiz yok.
Başarılı, başarılı olduğumuz bütün turnuvalarda kura şansı vardır. Bizim böyle patır kütür büyük takım eleyerek gittiğimiz turnuva yok. Ya da çok iyi oynayarak e, gittiğimiz turnuva yok zaten. İlerlediğimiz turnuva yok. Doğal olarak biz bizim kaderimiz bu. Biz böyle bunlardan besleniyoruz. Bizim kura şansımız olacak. Ee, çıkacağız. Maçta da mucize kazanıyoruz. Hırvatlarla eşleştik mesela. Adamlar bak yüz yirmi dakika Hırvatistan top oynuyor. Açın maçı izleyin. Hırvatistan daha iyi yüz yirmi dakika. Ama yüz yirmi artı ikide Rüştü topu şişiriyor. Semih Şentürk alıyor bir şekilde önüne. Vuruyor doksana. Böyle biz çıktık. Böyle yarı final oynadık. Öbür türlü Japonya Senegal'le eşleşerek yarı final oynadık Dünya Kupası'nda. Ee, son maça bir puan çıkarak çeyrek finale çıktık Euro iki binde. Bizim her olayımız bu. Biz hatta Euro iki bin on altıya da otuz sekiz tane ihtimal var diyor. Kazakistan kazanacak falan. Ee, İslam ve Kuat gol attı. Öyle çıktık biz. Bizim normalimiz yok arkadaşlar. Bizi diğer takımlar gibi değerlendirmeye gerek yok. Değerlendiren yanılır.
Rasyonel, işte şöyle oynuyoruz, böyle oynuyoruz, dört iki üç bir, dört üç falan. Bizim bizlik bir şey değil. Bizim milli takımımızı milli takım da bilmiyor. Nereye gideceğini onlar da bilmiyorlar. Doğal olarak e, bizim önümüz açıldı. Bugün hakikaten e, milli takıma yakışır bir gün. Tek işimizi görelim ama. Çünkü bu, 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 bu arada daha zor. Öbürü de yenilsek istiyordum.
Aynen.
Burada puan almamız lazım. Görevimizi yapalım.
Bu arada Uğur, Senegal'in elediği takım İsveç'miş. Sadık Yaylalı'ya teşekkür ediyoruz. Sponsorumuz BitHero'nun kullanıcı dostu arayüzü ve yüksek likiditesi sayesinde hızlı ve kolay kripto para işlemleri yapabilirsiniz. İhtiyacınız olan her an yedi yirmi dört canlı destek hizmetine ulaşabilirsiniz. Açıklama kısmındaki linkten indirip sıfır komisyonla işlem yapmaya başlayabilirsiniz diyoruz. Anketimiz var. Maçın günün kahramanı anketimizde on dokuz saat diliminde D grubunda oynanan maçlardan arkadaşlarımızın sizlerin seçeneğine sunduğu isimler Mbappe, Lewandowski, Sabitzer, Depay, dördü de tanınan, bilinen önemli isimler. Şu anda yüzde altmış üç ile Sabitzer önde gidiyor. Ee, hakikaten muhteşem bir gol attı o da, tam bir e, klas, büyük topçu golü attı.
Ben de oyumu Sabit, Sabitzer'e verdim. Vallahi yüzde altmış üç zaten seyircilerimizle hemfikirim. Sabitzer de seçilir. Bu arada Lewandowski'ye yine bir pay açmamız lazım.
Saygı duruşu.
Adam büyük büyük oyuncu ve büyük karakter.
Karakter.
Takım olarak da hakikaten Polonya takımı. Bence Polonya'nın zaten başarısı yok. Polonya tarihinin en büyük başarısı bu şu an. Yani şeyleri bilmiyorum, yetmişlerde falan belki bir kafa sokmuşlardır.
Bir şeyler vardı.
Vardır mutlaka ama modern dönemde ee, bu arada ya inanılmaz.
Dur dur dur. Turnuva ağacı geldi. <laughs>
Ağaç, ağaç en sevdiğim.
Turnuva ağacı, turnuva ağacı.
Ağaç.
Yeni yıl ağacı. Öyle bir çocuk şarkısı var. Yakında öğrenirsin. Seninki daha ufak. Ee, İspanya A, D, E, F gruplarından, gruplarının üçüncülerinden biriyle eşleşecek. Bu sol taraf, güçlü taraf dediğimiz Almanya var. C iki ile eşleşecek. Ee, C grubu da e, İngiltere, Danimarka, Slovenya, Sırbistan grubu. Portekiz A B C üç ile onlardan birin, yani bu üç gruptan birinin üçüncüsüyle eşleşecek.
Portekiz büyük ihtimal Macaristan'la eşleşecek. Çünkü B C'den çıkan olmayacak bence.
Fransa'da Fransa ballı Fransa, e, Romanya, Belçika, Slovakya, Ukrayna grubunun ikincisiyle eşleşecek. Biz nerede olacağız? Biz kuvvetle muhtemel Avusturya ile eşleşen F iki olacağız şeklinde gözüküyor. F üç olursak ne olacak? İsviçre İtalya ile galibiyle oynamak üzere C bir ile eşleşeceğiz. C birde kuvvetle muhtemel İngiltere olması bekleniyor. Bu akşam yirmi ikide başlayacak maçlardan sonra bu sorunun yanıtını da alacağız.
Ee, şöyle vereyim. Eğer C grubunda İngiltere bugün puan vermezse Slovenya'ya biz e, bizim tablomuz netleşiyor. Biz ya Avusturya ile oynuyor olacağız ya İngiltere ile.
Evet.
Yani bizim e, ağacımız üç aşağı beş yukarı belli. Ha, Danimarka'da e, oradan şey çıkarabilir. Eğer İngiltere puan kaybederse,
Tabii canım, C birin kimin olacağı belli değil şu an.
e, İngiltere yenilirse ya da puan kaybederse bambaşka bir tarafa da gidebilir.
Danimarka berabere kalsa Sırbistan'la, Slovenya İngiltere'yi yenerse Slovenya bile birinci olabiliyor.
Ama bizim çok basit, artık çok basitleşti bizim durumumuz. Çünkü E birin birincisi en zayıf birinci. Ne olacağı belli. Slovakya da bir olabilir. Hatta Slovakya kazanırsa bir. Öyle söyleyeyim sana.
Slovakya kazanırsa bir.
Slovakya düz bir sıfır Romanya'yı Romanya'yı bir sıfır yenerse Slovakya bir çıkıyor.
Romanya'yı yenerse bir.
Böyle bir durum. Ee, ş, e, A ben size şeyi söyleyeyim. Ben benim tahminim A, D, E ve F grubundan üçüncüler çıkacak.
Ukrayna da bir çıkabiliyor.
Gerçi şey e, biz eğer puan alırsak ve Avusturya'yı karşısına çıkacaksak F bozulabilir. O zaman e, arada şey çıkar. O zaman C grubu çıkar. E, üçüncüler farklı dağılır ama biz üçüncü olursak biz C bire gideriz. Çok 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 özel bir istisnai durum gelişmezse C grubunda. Ee, ama artık işimiz kolay yani. Bizim yapmamız gereken çok belli. Biz Çekya'ya yenilmeyeceğiz. Bu kadar. Biz Çekya'ya yenilmezsek Slovakya, Slovenya ya da e, ne bileyim Slovakya işte e, D grubunun üçüncüsü.
İ- İngiltere.
Gerçi Slovakya Hollanda da çıkabilir o tarafa. Ya Slovakya, Slovenya olma ihtimali de var. Slovakya, Slovenya galibiyle ya da Belçika, Slovenya galibiyle bu tarz bir eşleşme. Yani maksimumunu söylüyorum size. Belçika, Slovenya olur maksimum. Belçika, Slovenya galibiyle e, Avusturya, Türkiye galibi oynayacak. Ve buradan çıkan zaten otomatikman tarih yazıyor. Bu takımların tarihinde Avrupa Şampiyonası yarı finali yok. Hiçbirinde.
Hı hı.
Slovenya'da da yok. Belçika'da benim hatırladığım kadarıyla Dünya Kupası yarı finali var.
Dünya Kupası'nda yarı finali var galiba.
Avrupa'da yok. Ha pardon, özür dilerim. Bir tek bizde var.
Biz oynadık iki bin sekiz.
Biz oynadık. Bu dörtler arasında en tecrübeli takım biziz. Yarı final oynamıştı olan tek ülke biziz. Yani tabii şey de yani dediğim gibi bin dokuz yüz seksenden önce Belçika biz sık, sıkışırız.
Tarihimizle eziyoruz o tarafı.
Yani yakın tarihte bir numara biziz burada. Absürt bir şekilde. Yani Avrupa Şampiyonası tarihinde son yirmi yılda otuz yılda yarı final oynamış tek ülke biziz. dört ekip arasında. Böyle olacak. Ya bu arada chat'i de görüyorum. yüzde yüz haklısınız yani.
Ne diyor?
Ya Avusturya bizi eler. Bunu söyleyen zaten aklın aklın yolu bir. Avusturya bizden iyi takım. Eler ayrı bir şey. Ama arkadaşlar e, bu tek maçlı bir eliminasyon. Fransa'yı tek maçta elemek yüzde beş ise Avusturya'yı tek maçta elemek yüzde otuz beş, yüzde kırk.
Biz şansımızı çok arttırdık bugün. Eğer işimizi görebilirsek çok arttırdık. Bunun farkında olalım sadece. Yoksa biz hiç kimseye favori değiliz. Bu arada gerçekten böyle. Biz hiçbir takıma favori çıkmayız. Belki çeyrek finalde Slovakya ile eşleşiriz. Avusturya'yı da yenmenin de özgüveniyle. O zaman favori olabiliriz. Ama bizim normal şartlarda zaten ne Avusturya, ne Hollanda'ya, ne Fransa, ne İngiltere bizim favori çıkma şansımız yok. Bizim favori eşleşme çıkarabilmemiz için lider olmamız gerekiyordu. Bunu da başaramadık. Farkındayım. Oyun olarak da defo, defolarımız var. Farkındayım. Stoperlerimiz problemli. Onun da farkındayım. Ama e, bir hediye bahşedildi. Bunun keyfini niye yaşamayalım ya? Bunun keyfini yaşayalım abi. E, Fransa'ya gol atmak bile zor. Adamlar üç maçta bir gol yedi, o da penaltı.
Hı hı.
Tamam az attılar ama e, hani kendi tempolarının altında kaldılar ama ya da zorlamadılar kendilerini uzun süre. Sadece zorladıkları bölüm penaltıyı kazandıkları bölüm.
Hı hı.
Fransa ya gol atmak imkansıza yakın ama Avusturya gol atabileceğin bir takım. Gol atarsan da böyle gitmez maç. Mesela bir bir olduğu zaman Hollanda gibi gol aramaya devam etmeyecek. Go- devam etmeyeceğiz biz. Avusturya başka bir şey oynamak zorunda kalacak. Avusturya topu sakin, kontrol eden, tempolu bir takım. yüzde yüz. Orta sahaları bizden daha dinamik, net. Bence forvetleri eksik. Onu söyleyeyim. Ya da ön tarafta aşırı yetenekli olduklarını düşünmüyorum. Ama sıfır sıfır başlayan her maçta Avusturya'ya karşı belli bir şansın olur. Fransa'ya karşı o şansın çok daha azdır. Hollanda'ya karşı da bence Fransa'ya göre daha net, de o yüzden bu forma var üstümde. Ama Avusturya bir nimet. Sadece şey dedi, birebir de bakmayalım, o dörtlü. Ya lütfen Ayhan abi ağacı bir daha versin. Ya arkadaşlar diğer tarafa bakın. İspanya dokuz puanlı İspanya. Buraya bir takım gidecek ya. Buraya bir takım gidecek. İspanya eledi diyelim, Almanya ile oynayacak. Ya da mesela Macaristan üçüncü oldu.
Hı hı.
Bizden ne farkı var? Pek bir farkı yok.
Hı hı. Ama taraf zor.
üç aşağı beş yukarı.
O taraf zor.
Abicim Portekiz'i eleyecek, Fransa ile oynayacak. Ya böyle eşleşmeler var. Anlatabiliyor muyum?
Ha, karşısına da İspanya Almanya'dan biri çıkacak kuvvetle muhtemel.
Mesela mesela diyelim bugün İngiltere kazandı. Danimarka'da Sırbistan'ı yendi, beş puan yaptı. Ya Danimarka Almanya ile eşleşiyor.
Hı hı.
Almanya ile oynuyor. Sonra İspanya ile oynuyor. Ondan sonra Fransa ile oynuyor. Şimdi e, Danimarka'nın yaptığı iş bizden daha iyi olacak muhtemelen grup bittiğinde. Lan muhtemelen de bu yoldan gidecekler. Yani biz buna niye sevinmeyelim? Avusturya, Slovakya, belki o taraftan e, yani ben yarı finalde e, İngiltere, İtalya'ya okeyim son derece.
Son derece okeyim abi. Çünkü İngiliz İng daha aşağısı zor, daha aşağısı da olmaz.
E yani zaten daha aşağısı zor.
Öbür taraf Fransa, İspanya.
Ben İtalya'ya okeyim.
Yani
Mesela İsviçre bence İtalya'yı eleyebilir. İsviçre çok iyi takım.
mesela Fransa, İspanya eşleşmesi bu taraftan biz İngiltere, Türkiye oynayabiliriz. Ee, ya da hiç şeyde belli olmaz bu arada.
İster misin tarihimizdeki ilk galibiyetimizi İngiltere karşısında yarı finalde alıp finale çıkalım?
İsviçre'de olabilir. Penaltılara kalırsak alırız.
Of.
Onu biliyorum. Penaltılara kalırsak alırız İngiltere'ye. Eller ayaklar titrer onlarda. Ama bizim tarafımızda karşı tarafın dördüncüsü seviyesi takım yok. İspanya, Almanya, Fransa, Portekiz. Biz bunlarla yarı finalde, çeyrek finalde oynasak bizim bence şansımız yok. Ee, ama yarı finale kadar en az her takıma karşı yüzde otuz şansımız var. Bunun da kıymetini bilelim. Bu da az buz bir şans değil. Avusturya'ya karşı yüzde otuz beş, yüzde kırk şansımız var bence. Favori Avusturya olsa da.
yüzde otuzumuz kafadan var ya.
Ee, Slovakya'yla çeyrek final oynasan mem- memnun olmayacak mısın?
Olurum ama Slovakya bizden iyi takım. Onu da söylemem lazım.
Slovakya bizden iyi takım değil abi.
Şey, oyuncu oyuncu kalitesi olarak demiyorum.
Ha ta- takım olarak öyle. Takım olarak takım olarak bizden iyi takım olmayan pek pek takım yok.
Takım olarak diyorum. Aynen. Kimse yok zaten.
İskoçya belki.
Olabilir.
İskoçya biraz İskoçya.
Son Dünya Kupası'nın Suudi Arabistan'ı da bizden iyi mesela.
Polonya bile Polonya bugün görevini yapmıyor. Ben Polonya hakkında olumsuz konuşmam. Polonya'ya bir dört sene kredi açtım. Lewandowski emekli olana kadar Polonya eleştirmiyorum. Polonya bize yapacağını yaptı. Kastım bu. Yoksa ben Avusturya'ya karşı beş atarız, ona yedi atarız. Böyle bir... Zaten realite bu değil yani. Realitenin farkında olmak ama şansımıza da keyfini sürmemiz lazım. Yani bir fırsat geldi abi. Fransa'ya karşı var mıydı? Gerçekten söylüyorum. Fransa'ya eşleşsek bir şansımız olacağını düşünüyor muyduk? Ya da bu arada hala olabilir de İspanya Almanya tarafına da düşebiliriz.
Bence Fransa kötüydü ya.
Düşebilirdik.
Of, orada hiç şansımız yoktu. Şu sol altta bir tık şansımız olabilirdi.
İspanya ile direkt oynayabiliriz.
O da çok küçük. Sağ altta fena olmazdı ama en ideal yer sağ üsttü. Biz sağ üstteyiz. Eğer iki bitirirsek grubu, bu hakikaten Uğur'un dediği gibi önemli. Ama ben burada şampiyonu görüyorum.
<laughs> Gez, Gezgin Ruh diyor ki sağ taraf Allah'ın lütfu, sol taraf Allah'ın belası.
Bağırıyor şampiyon. Ne diyor?
Şey bu. Bu Recep İvedik'te Survivor'lı olanı vardı ya. <laughs> Vallahi ya arkadaşlar en azından şansımızın kıymetini bilelim. Belki de yürüyeceğiz yani. Belki de değil.
Yürürüz ya. Niye yürümeyelim?
Bu olmayacak iş değil ya. Belki de Ee, gerçekten Avusturya'ya karşı belki berabere berabere kalacağız. Uzatmalarda bir tane atacağız. Belli olmaz. Bir de biz motivasyonla yürüyen bir yap takımız ya.
Tabii tabii.
Arda Çak Arda'nın otuz metreden atacağını biri bana garanti etsin. Avusturya'da otuz metreden atacak oyuncu bence yok. Bizde var. Avusturya bizden daha iyi takım.
Sabitzer fena adam değil işte. <laughs> Şey, İspanya ile Almanya'dan biri şampiyon olur diyorum ben bak.
Hepsi canım Laimer, Sabitzer. Nasıl?
İspanya Almanya'dan biri şampiyon olur. Orada erken final var. İspanya Almanya arasında oynanıyor.
Beni ilgilendirmiyor.
Kazanan şampiyon olur.
Ben on dört Haziran'a kadar İspanya, Almanya, Portekiz ve Fransa'nın ne yapacak? Birbirlerini yesinler. Sol tarafta ne oluyorsa olsun. Bu arada arkadaşlar hatırlatmak isterim. Son şeyde Fransa'nın dünya şampiyonluğunda Hırvatistan, onun ağacını da bulacağım. Hırvatistan finale çıktı. Hırvatistan'ın kimleri yenerek finale geldiğini bir bakın. Mesela orada Belçika yarı finalde Fransa ile oynarken bakacağım ya iki bin on sekiz Dünya Kupası. Ağacımıza bakacağım.
iki bin on sekiz mi?
Arkadaşlar bunlar çok önemlidir. Bu en önemli şey bu. Eleme aşaması. Ee, Kolombiya, İngiltere. Kolombiya elemişler. Hırvatistan Danimarka'yı penaltılarla eliyor. Penaltılarla eliyor. Maçta da Danimarka daha iyiydi. Sonra Rusya ile eşleşiyorlar. Rusya'yı da düz yenemiyorlar. Rusya'yı da penaltılarla eliyorlar. Sonra İngiltere ile oynuyorlar. Uzatmada iki bir yeniyorlar. Finale çıkıyorlar abi. Hırvatistan'ın yaptığı, Hırvatistan maç kazanmadan yarı finale çıkmış. Uzatmalarda da e, İngiltere'ye bir tane atmışlar. O da maç. üç maçı da doksan dakika berabere biterek kazanmışlar. E, bunun da farkında olmamız lazım. İki kere penaltılara kalırız abi. Kalırız penaltılara Avustralya. Geçeriz. Bu olmayacak bir iş mi? Berabere bitirsen penaltılara gidiyor. Hırvatistan'ın Dünya Kupası yolu bu. Grup aşamasında da söyleyeyim mesela, merak ettim. Grup aşamasında da çok acayip de bir iş yaptıklarını hatırlamıyorum. Danimarka iki çıkmış. Bunlar bir çıkmıştır o zaman. Doğru, acayip de. Grup aşamasını ayırıyorum.
Arkadaşlar bir size bir özeti geçeyim.
Grup aşaması şey yapmışlar.
Şu
Nijerya, İzlanda falan yenerek gelmişler. İki tane penaltılar Rusya'yı Rusya'yı düz yenememiş Hırvatistan.
Hı hı.
Rusya'yı yüz yirmi dakika yenememişler. Penaltılara çıkmışlar abi. Futbol böyle bir şey zaten. Yani turnuva böyle bir şey. Futbol demeyeyim de milli takım turnuvası böyle bir şey. Doğru yoldan gidersen önün daha açık oluyor. Bu kadar basit. Aslında ağaç muhabbetleri de biraz bundan. Ağacın üstüne durmamız da bundan. Bak mesela Brezilya Meksika elemiş, Belçika denk gelmiş, Belçika Brezilya'yı elemiş. Belçika'da Fransa ile eşiyor, Fransa'ya eleniyor.
Mutlu musun?
Nebil abi çok mutlu.
Evet, e, biz ufak ufak artık sözü Nebil Evren'le Nihat Kahveci'ye bırakacağız. E, maçın kahramanı anketimizdeki son durumu da size aktarayım. Evet, açık arayla Sabitzer, bizce de Sabitzer seçilmeliydi.
Sabitzer hak etti de.
Sizle aynı fikirdeyiz değerli izleyenler.
Tebrikler.
Gerçekten teveccüh gösterdiğiniz çok da sekiz bine yakın izleyici var ama like az.
sekiz bine yakın izleyici var. Abi sekiz... Ya bir beğeni, ya beni Nihat abi karşısında mahcup etmeyin. Nihat abi şimdi gelecek.
Beğeni
sekiz bin izlettim, beş yüz like mı aldın, utanmıyor musun diyecek.
der.
Bak geliyor zaten. Birazdan gelecek. Beni mahcup etmeyin. Bunu en azından bir bin yapalım. Çok sağ olun. Çok teşekkür ediyorum. Ee, mikrofonları da e, Nebil abiyle Nihat abiye devrediyorum. Ama bir bin beğeninizi alırım. Görüşürüz.
Bit Hero Kripto.
BitHero Eurogol'ü sundu.